İşler Sihirli Toka ve Taç ikinci bölüm. İyi seyirler. Dur. Durduk mu? Ay. Ne oluyor ya? Abla. Anne. Aa, kulağım çok acıyor. Ne oldu ya birdenbirine? Ay. Ay inanamıyorum. Bu ne? O kadın kasiyerdeki kadını dinlemeliydim. Ne dedi ki anneciğim sana? Dedi ki o taç ve tokayı almanızı tercih etmem dedi. Ama onu dinlemedim, aldım. Anne işte böyle bir bildiği var ki öyle demiş. Neden aldın? Bu başımızdakileri tam taktık, böyle şeyler oldu. Nereden bileyim ben? Kulağım. Aa, bir de. Anne! Merhaba. Sihirli ülkesine hoş geldiniz. Ben Pıtır. Ay Pıtır demişim. Şeker. Ş- siz neden dev gibisiniz anlamadım da. O toka ve taçları biz gönderdik Türkiye'ye ve onları alan ve bu ülkeye gelen kişisiniz siz de. İnanamıyorum yani. Yani şimdi biz sihirli ülkesinde miyiz? Oy. Evet, sihirli ülkesindesiniz. Sırtımıza binmek ister misiniz? Ama benim yükseklik korkum var. Benim de. Hadi bir şey olmaz. Ben pembeye binmek istiyorum. Hoppa. Anne gel biz de ikimiz büyüye binelim. Ay. Durun, ikinizin binmesine gerek yok. Neden ki? Senin küçük taçlı o kızın için küçük bir tane dağıtımız var. Prenses! Prenses gel buraya. Şşş. Ne oldu? Neden çağırdın beni? Hani anlatmıştım ya böyle Türkiye'den falan sihirli ülkesine gelecek. İşte bu arkadaşları sırtına alır mısın? Aa, hoş geldiniz. Tabii ki de alırım. O zaman ben küçüğe bineceğim. Uçuş zamanı. Sıra sende.
Biz kaldık, hadi uç bakalım. Şşş. Anne! Anne! Aa, bırak beni! Şşş. Buyurun inebilirsin. Ay. Ah. Ah sıçayım. Özür dilerim. Evet. Bu devirdim. Öbürleri geliyor mu? Evet geliyor. Şimdi kalkalım. Evet. Evet geldik. İnebilirsin. <laughs> Anne. Anne. Evet. Başka kim gelecek? Geliyorlar galiba kızım gel. Ya benim bu kızdan çekeceğim varmış. Ay. Ay nasıl korkunçtu. Bence eğlenceliydi. Çok korktum. Hem de çok. Ee, merhaba. Merhaba sihirli ülkemize hepiniz hem hoş geldiniz. O nasıl bir kelimeydi? Gerçekten burası çok pembe. Ya çok seviyorum böyle pembe şey yerleri. Peki biz buradan nasıl çıkabiliriz? İlk önce bir tane şimdi size tatlı yedireceğim. Ondan sonra o pasta yerinden iki tane yersiniz, çıkabilirsiniz. Ama sadece unutmayın, bir kişi yiyecek o pastayı. Peki rengi ne? Pembe. Pembe nerede? Ben orada. Ben yiyeceğim. Burası şeker ülkesi de denilebilir. Ama ilk önce birazcık oturup tanışmamızı ister misiniz? Olur. Bize buraları anlatır mısınız? Buranın ismi şeker ülkesidir. Ee, yani şeker demişim, pardon, sihirli ülkedir. Burada birçok kişi gerçekten sizinki gibi gelmiştir. O yüzden mağazadakiler bu ürünü artık gelenler gidenler tercih etmiyordur. İyi be, canım sıkılınca artık hep o, bu şeyleri takarım. Ama var ya gelişte çok pis başım dönüyor. Böyle ekranlar sallanıp sallanıp duruyor. Çok pis başı dönüyor. Aynen aynen başım çok pis döndü. Kızımın da kulağı yarık ya. O yüzden birazcık acıdı.
Peki bu ben o markete hep gitmiştim. Neden böyle takılar yoktu ki? Burayı daha önceden korsanlar basmıştı. Ve bu yüzden de canımızı kurtaran ilk periler biziz. Ve ikincisi de e, buraya tanışmamız için, sıkıldığımız için, artık güçlü olmamız için birkaç arkadaş yapmak için bu tokaları ve taçları yarattık. Ve Türkiye'ye gönderdik. İşte onları takan ilk kişi de sizsiniz. Aa, anladım. Bunlar aramızda mı kalacak? Evet, bunların hepsi aramızda kalması gerek. Ha, anladım. Peki neden? Çünkü birisine söylerseniz bizden şikayetçi olabilir ve şüphelendikleri için bizi bağlayıp kesip bir yere atabilirler. Çünkü birkaç arkadaşımız öyle yaptılar. O yüzden size güveniyorum. O zaman bizim hemencecik eve gitmemiz lazım. Ama neden? Çünkü ben evliyim. Bildiğiniz gibi kocam gelirse ben yokken ne yapacak? Ve nereye gittin diye sorarsa hemen pastayı getirin bana. Haklı anne, ben hemen getiriyorum. Ay. Ay. Birinci pasta. İkinci pasta. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim ama unutmuştum. Bu suyu da biriniz içmelisiniz. Ee, ondan sonra ışınlanacaksınız kendi dünyanıza. Onu da istiyorsanız ben içebilirim. Olur anneciğim, istiyorsanız ben içebilirim. Yok, ben içeyim. O zaman hemen yiyeyim şu pastayı. Bitti. Ay, zor yiyorum bunu da. Bitti. Karnım doydu, kusacağım şuraya. Ben içiyorum. Çıkarın şu tokaları, taçları. Oy, çıkmıyor. Çıktı. Bu yaşadıklarınıza inanamıyorum yani. Bir de bana sor. Ya hay Allah. Her neyse. Babanız geldi. Ay şu tokaları falan alın.
Tamam anne, aldık. Hoş geldin hayatım, buyur içeri geç. Oy, hoş gelmişim. Oy. Hmm, neyse. Aa, şu tokalar ne kadar güzelmiş. Bir tanesini bana taksam ne olur ki acaba? Bak şu mavili, oy şu mavili çok güzelmiş. Oy gene düştüm. Hop. Hayır, sakın takma. Neden? Şey, e, şey. Takayım ne olacak aman. Kuyruğuma takayım. Hoppa. Aa! Evet arkadaşlar, bu ikinci bölümde üçüncü bölüme girmemiz için like bekliyorum. <laughs> Hoşçakalın.